Hoş geldiniz arkadaşlar. Max Payne'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kabustaydık. Kabusta yakalandık. Adamlar aslında bizi yakaladı götürdüler. Sandalyeye koydular. Şimdi başımızda sorgucu bir herif var. Şurada Joker yapmış adamı. Neler diyor bakalım hikayeye. Evet, kafamıza vuruyor şu an. Kurtuluyoruz. Evet, sandalyeden kurtuluyoruz. Adam gidip dinlenmeye gidiyor. Ondan sonra biz de yalnız kalıyoruz. Bir şekilde kurtuluyor Max. Burası daha önce geldiğimiz bir yer. Tekrar bizi o bodruma koydular. Neyse başlayalım hadi.
All I had was Niagara's bat, sticky with my own blood.
Sahip olduğum sadece bu sopa diyor. Evet. Şuraya bir bakalım bakalım işte var mı?
Without a gun, I'd be no match for Frankie's men. I'd have to play hide and seek with them.
Painkiller buldum. Burası açılıyor mu? Aa, buradan gideceğiz. Kapı kapanıyor mu? Kapanmıyor herhalde. Yapacağım taktik olmayacak büyük ihtimalle. Şöyle gideyim bakayım. Hayır. Oradan gideceğiz ama. Allah Allah Allah. Görmedi görmedi. 5 mermim var. Birini indirdim. Evet. Çok mantıklı oldu o iş.
Blood.
Maalesef. Zor olacak bu bölüm. Arkasında adam varmış.
Without a gun, I'd be no match for Frankie's men. I'd have to play hide and seek with them.
Şimdi. Normalde kapının arkasına geçip bir şey yapardım. Adamları sıkıştırırdım ama bunda öyle bir şey olmayacak. Biraz bekleyelim. Adamlar geçsin. Bunlar sürekli burada daire çiziyorlar.
I wouldn't mind having a go at him. Yeah, I know that.
Şimdi biri buraya gelirse iyi olur aynen. Beni kontrol etmeye gelecek biri. Başımda durmak için. Şunu da almayacağım bu sefer. 5 mermi veriyor. 5 mermiyle yetiştiremedim. Arkadakini vurdum ama öndeki bizi vurdu. Şu Uzili olanı öldürelim bak. Uzili güçlü. Oho! Oo, ölmedi adam. Demin tek attım diğer adama. Ona tek atamadım. O zaman şöyle yapalım. Hah.
Yeah, I know, I know. Just I wouldn't mind having a go at him.
Aklıma fikir geldi. Evet. Hadi. Hop hop hop. Çok kötü. Mermi bitti işte. Buraya geçmek çok zor olacak ya. Bilmiyorum. Burada kapı falan yok mu?
Yeah, I know, I know. Just I wouldn't mind.
Gördü ya. Heh. Şimdi buraya gelecek onlar. Ben böyle taktik yapıyordum da. Aha ölüyorum. Tabii painkiller'ı aldık mı? <laughs> Yok abi yok. Maalesef.
Yeah, I know, I know. Just I wouldn't mind having a go at him.
İşte bunda gizli gitmek de yok ya. Görüyor adamlar bizi.
Yeah, I know, I know that.
Abi tek atıyor adam. Tek atıyor cidden. Böyle bir şey olamaz ya. Baksana kalabalıklar. Ne yapacağım? 5 mermim var. Adam tek atıyor. Bu bölüm beni kafaya yedirtecek herhalde. Oğlum ne yapacağız ya?
Yeah, I know.
Heh. İşte bunu yapmaya çalışıyorum ya. Ya yuh be, yuh be. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz o zaman ya. O zaman tüm adamların geçmesini bekleyeceğiz.
Yeah, I know, I know.
Başka yolu yok yani bunun.
Having a go at him.
Bunlar geçecek. Ondan sonra biz geçeceğiz.
Yeah, I know, I know that.
Geliyor. Ya da önce arkadakini vuracağız. Bilemiyorum şu an. Ne yapsak, ne etsek. Bunlar gitsin. Kimse yok. Aha. Şuradan gireceğiz herhalde. Oho. Bro moment. Tek yedim ben o pompalı tüfekten, tek yiyorum. Ama yeter daha. Kendi adamını vurdu.
İki mermisi var. İki mermisi var. Yetişmiyor mermiler. O zaman ne yapıyoruz?
It's Frankie. Yo!
Bak. İçinden geçiyor mermi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
It's Frank. Yo! It's Frank. Hold it!
Burada öleceğiz galiba. İmkansız abi. İmkansız böyle bir şey.
It's Frankie. Yo!
Arkadaşlar ben bunu video çekiyorum ama geçemiyoruz ki. Çeksen ne olacak?
Frankie's turf. He'll take care of it. What the? What the hell? Hey, yeah. Yo!
Tamam, buraya kaydettim. Evet arkadaşlar, buradan mermileri toplayalım. Şöyle mermilere bakalım da. Bazen bak painkiller çıktı. Şimdi şu kutulardan çıkıyor. Başka bir şey var mı? Yok gibi. Tamam, buraya bir kayıt alalım. Burada bir şey var mı? Varmış. Tamam, iki kişi vardı. İki kişi de indirdim.
Another newspaper caption for a murder scene.
Şurada bir yerde gazete var diyor. Ondan önce şu mermileri bir toplayalım bakalım.
Mermiler önemli. Çünkü her şeyimiz gitti ya yine. Sıfırlandık. Mermi gerekiyor. Tamam, şimdi hikayeye bakalım şuradan. Karikatür var. Geç. Şimdi. Buradan nereden geldim ben? Şuradan mı geldim? Asansör var burada. Ya belki mermi falan vardır ya. Aa bak nasıl bildim ama. Burada bayağı mermi var. Belki de bizim silahlar bunlar. Tamam. Şunları bir alalım, toplayalım, öyle gidelim bari. Uzi iyidir ya. Uzi bayağı iyi tarıyor. Şimdi. Asansöre binelim gidelim. Ne yapacağız başka? Bas.
It's Payne!
Aa, arkada açıldı lan. Aa, adam uçtu gitti. Ben mermi değiştiremiyoruz mu? Oo, el bombası atıyor. Kendini öldürdü. Burası biraz zor olacak galiba. Nasıl yapalım? Şöyle atlayayım bakayım. Aa, adamlar orada. Biliyordum böyle bir şey olacağını ya. Adamlar pusmuş bekliyor bizi.
There he is!
Hoppa. Ha, burada böyle vuracaktık onları. Tamam. Şöyle geçtim. Tekli alalım bak. Tekli daha iyi olur burada. Tamamdır. Başka biri var mı burada? Hop. Güzel. Benim bence artık pompalıya geçme zamanım geldi. Burası çok zorlayacak. Yakın ya. Heh, hele şükür. Hemen F5'i çak. Burada bir adam var köşede, bunu biliyorum. Evet, orada bekliyor, bak nasıl bekliyor. Çünkü burada çok öldüğüm için. Biliyorum ben onu. Uf, nasıl tarıyor bak. Eskiden burada çok öldüğümü hatırlıyorum, o yüzden biliyorum bu adamı.
Şuralarda da adam var, 2-3 tane herhalde. Var mıydı? Kill alalım şöyle de tararız. Her neyse. Şöyle gidelim bakalım. Çıktık gidiyoruz. Şurada kapı açık bak.
Things were fast going from bad to worse.
Bölümü geçmiş olduk.
The men in blue had come and gone.
Bu bizim daha önce geldiğimiz otel var ya, orası. Şey yapmış polisler. Kapatmış burayı. Polisleri öldürmüşler. Tekrar mı buraya oynayacağız? Ya yine niye aynı yere oynatıyorsunuz ki? Başka bir map yapmadınız mı? Aynı yere geri geldik ya. Ne olacak şimdi? Ne yapacağız? Kayıt alacağız. Bölüm bitmesi lazım ya. Başka türlü videoyu bitiremem.
Just forget about it. <laughs> Just forget about it. Hey, just forget about it. That crazy witch, you should have heard her.
Mona ile ilgili konuşuyordu diyor. Punchinello'nun üçlüsü kötü haberdi sadece diyor. Yani burada da adamlar var. Şöyle. Hayır. Abi bu kadar da olmaz ama ya. Gözünü seveyim. Bu nasıl bir eğimdir?
Just forget about it. <laughs> Just forget about it. Hey, just forget about it.
Geçmiyor ki. Sahneye de geçmiyor. Aklıma fikir geldi. Ben atana kadar adam beni 50 kere vurur. Adam beni 50 kere vurur ben o bombayı atana kadar. İşte ikinci oyunda direkt atabiliyoruz ya. Bunu direkt eline alman gerekiyor önce. Adamlar bunu düşünememiş. Veya teknik bilgisi yetmedi. Şuraya bak. Bir atış ediyor, yarı canım gidiyor ya. Tek mermi lan. Bitti mi? Hop. Aa, mermi bitti. Mi? Mermi bitti. Evet. Şöyle bir kontrol edelim. Bak ölen adamların şeylerini çizmiş polisler. Taslaklarını çizmiş.
More evidence that Punchinello
The fact remains that all
Evet, kanında uyuşturucu bulunuyor diyor.
Polisler artık peşimizde değil çünkü bizim öldüğümüzü falan düşünüyorlar. Herkes benim ölmemi istiyor ya.
Like much.
Kaydedelim. Şöyle bir bakayım da. Şu tuvalette biri var gibi geldi bana ama. Evet var. Lan kapı açık lan. Bak ya. Önceki bak. Polis merkezinde de böyle tuvalet yapıyordu. Ama kapısı açık değildi. Bunda kapı açık direkt. Bu adamların tuvalette derdi ne acaba? Şimdi burası bar.
The hotel bar was fast developing quite a history.
Adam buraya dinlenmeye gelmişti ya, bizi bırakan kişi, döven kişi. Şimdi bu adamla karşılaşacağız. Oo, boss gene aynı boss. Yine aynı yer.
This works out just
Geliyorlar. Evet, çok güzel. Harika ya. Tek atıyor adamlar.
The hotel.
fine by me.
Ne yapabilirim ki burada?
This works out just as well.
Çok güzel attım onu. Bayağı güzel attım. Yolla gelsin. Yok mu başka? Emülatör gibi oynuyoruz yemin ediyorum ya. Öleceğim, öleceğim. Burada şey yok mu ya? Aldık doğru onları. Evet. Harika. Ha, burada canım hiç gitmemiş. Güzel. Ne yapabilirim ki burada? Bomba da bitti. Zamanı yavaşlatabilirim. Lan oğlum sopayı niye aldın? Bir dur. Öldü mü o adam? Vur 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 vur. Vur vur vur. Yakaladım. Lan ölmüyor. Bu ne oğlum, sen zırhlı mısın? Nasıl bir adamsın sen ya? Bu kadar vurmaya ölmüyorsan daha ne diyeyim ben sana?
Gel. Gel. Sende zırh varsa bizde zaman yavaşlatma var kardeş. Ah. 70 tane mermim var. Öldün. Hadi bakayım. Madem öyle diyorsun. Tek atarım ben de o zaman. Burada adam vardı, öldü mü o?
Thank you.
Karikatür geç. Yeni bölüme geçtik.
Punchinello messing with V is bad for business all around.
Evet arkadaşlar. Soldaki Vlad galiba. Vlad olması lazım. Adam tipi nasıl değiştiyse artık 2'de çok farklı gözüküyor. Şimdi limana ineceğiz. Bu bölüm uzun. Bunu sonraki videoda yapalım. Şimdi benim acı çektiğimi gördünüz. Bir sürü öldüm. Bu oyun emülatör gibi. Sürekli kayıt alarak oynamak gerekiyor. Çünkü görüyorsunuz tek mermide yarı canım gidiyor zaten. Adam iki mermide beni tek atıp öldürüyor. Arkadaşlar yani mükemmel oynayamıyorum biliyorsunuz zaten. Max Payne 1 yani ne bekliyorum ki. 2'de hadi biraz daha iyiyim de 1'de çok eski oyun. Ki hani şey yok bunun. Optimize sıkıntısı var. Mouse falan düzgün kontrol edemiyorum zaten. Kayıyor sürekli. Ki alt tab bile yapamıyorsunuz oyunda. Alt tab bak. CTRL alt DT yapıyorum. Görev yöneticisine geçiyorum. Öyle aşağı iniyorum. Neyse. Sıkıntısı çok bu oyunun. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.